Panorama Siyaset'ten iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün on Mayıs Cumartesi, ben İpek Şahin. Sevgili seyirciler, C H P Yozgat'ı anketle ölçtü. Kentte Cumhur on beş eridi. C H P'nin on dokuz Nisan'daki Yozgat mitinginin ardından yaptırdığı ankette dikkat çeken sonuçlar yer aldı. Ankette C H P ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu desteklerini arttırdığı görüldü. Yine haber paslarında benzer hatırlatmalar yapacağız diyelim ve ilk paylaşımımızı yapalım. Buyurun efendim. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Özgür Özel'in maruz bırakıldığı saldırıya ilişkin bu sıradan bir cebri fiil değildir. Doğrudan doğruya anayasal düzene, demokratik hayatımıza ve Cumhuriyet'in temel ilkelerine yönelik bir tehdittir. Buna papuç bırakmayacağız, dedi.
Anayasanın her yurttaşa tanıdığı siyaset yapma hakkına yönelen bu saldırılar basit bir adli vaka değildir. Bu sıradan bir cebri fiil hiç değildir. Bu doğrudan doğruya anayasal düzene, demokratik hayatımıza ve Cumhuriyetin temel ilkelerine yönelik bir tehdittir. Biz bu ülkede her istediğimiz kişiye her istediğimiz şeyi yaptırırız dayatmasıdır. Buna pabuç bırakmayacağız. Herkes de bunu iyi bilmelidir.
C H P'nin on dokuz Nisan'daki Yozgat mitinginin ardından gelen ilk anket sonuçlarının ardından bu kez de C H P bir anket hazırladı. Mitingten bir hafta sonra yirmi beş yirmi altı Nisan tarihlerinde yapılan anketin sonuçlarına göre kararsızlar dağıtıldığında Cumhur İttifakı'nın iki bin yirmi üçte yüzde altmış altı nokta dokuz olan oyunun yüzde elli bir nokta sekize düştüğü görüldü. Aday çıkarmadığı için C H P'nin iki bin yirmi üç oy oranı kayda geçmedi, ancak bu pazar seçim olsa C H P'ye oy veririm diyenlerin oranı yüzde yirmi dokuz nokta beş oldu. Bağımsız Türkiye Partisi Sözcüsü Lütfullah Önder, muhalif düşünen kim varsa hiçbir hukukçunun arkasında duramayacağı gerekçelerle soruşturuluyor, adli kontrollere tabi tutuluyor, hapislere atılıyor, dedi.
Muhalif düşünen kim varsa hiçbir hukukçunun arkasında duramayacağı gerekçelerle soruşturuluyor, adli kontrollere tabi tutuluyor, hapislere atılıyor. Öte taraftan yolsuzluk nedeniyle görevden alınmış, haklarında yüzlerce şikayet dosyası verilmiş belediye başkanları ya da yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında birçok yanlış yapmış bürokratlarla ilgili hiçbir işlem yapılmıyor. Şimdi bu tabloyu gören e, halk Şu okumayı yapıyor. İktidara sırtınızı dayarsanız, iktidardan yanaysanız her türlü yanlışı yapma hakkına ve cüretine sahip olmuş olursunuz. Aslında o insanlara bu cüretkarlığı veren şey iktidarın Türkiye'de oluşturduğu bu yanlış tablodur. Bu hafta içerisinde bir vatan evladını, Afyonlu, yoksul bir ailenin çocuğu, bir vatan evladımızı sessiz sedasız toprağa verdik. Sessiz sedasız diyorum çünkü Türkiye bambaşka gündemlerle e, gündemi dolu. Ne iktidarın, ne muhalefetin, ne de Türk siyasetinin maalesef birinci gündemi haline gelemedi. Halbuki bu şehitler bu vatan için can verdi. Bu toprak için can verdi. Bizler için bedel ödedi. O şehit aileleri bedel ödeyen insanlardır. Hem de en büyük bedeli ödeyen insanlardır. Millet size milleti ve devleti tehdit edenlerin fotoğraflarını okşayasınız diye oy vermedi. O makamlara getirmedi. Babasını kaybeden, babasını şehit veren, şehit babasının fotoğrafını yakasına iğneyle tuttur, tutturduklarında bu iğne babama batıyor, iğne babama batmasın diyen dört yaşındaki şehit çocuğu Alya'nın başını okşayasınız diye size oy verdi.
İstanbul Üniversitesi geçtiğimiz günlerde aldığı kararla İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını üniversite veri tabanından silmişti. Lisans diploması silinmesine karşın sistemde İmamoğlu'na ait yüksek lisans diploması varlığını korurken konuya ilişkin açıklamada bulunan eski Adalet Bakanı Profesör Doktor Hikmet Sami Türk, İmamoğlu'nun yüksek lisans diplomasıyla Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini belirtti. Demokrat Parti ile devam edelim. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Haydar Altıntaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündeme ilişkin değerlendirmeler yaptı.
Komisyon çalışmaları da göstermektedir ki uzman görüşleri dikkate alınmaz, sivil toplumun sesi duyulmaz. Bu sadece yasama kalitesini düşürmekle kalmaz, halkın iradesine saygıyı da zedeler. Değerli milletvekilleri, bu düzenlemelerin ortak bir yönü var. Hukuku iktidarın kısa vadeli siyasi hedefleri doğrultusuna esnetmek, hukuku araçsallaştırmak ve onu bir toplumsal sözleşme olmaktan çıkarıp bir iktidar mühendisliği aracına dönüştürmektir. Anayasaya, yargı bağımsızlığına, temel hak ve özgürlüklere aykırı düzenlemeler torba kanunlara gizlenilerek geçiriliyor. Bu sadece teknik bir sorun değil, hukuk devletinin ruhuna da bir saldırıdır. Bütün bunların sonucu olarak ortaya çıkan bu tabloya biz sivil vesayet diyoruz. Evet, sivil vesayet askeri vesayeti geçmiş durumdadır. Yani demokratik Yetkisini halktan almayan bir yürütme erkinin yasama üzerindeki etkisini her geçen gün daha da arttırdığı bir denetim düzeni. Bu yeni vesayet düzeninin başlıca unsurları Cumhurbaşkanlığı sarayındaki danışmanlar, kurullar, ofisler, başkanlıklar ve Mehmet Uçum Bey gibi her şeyi bildiğini iddia eden görevlilerdir. H S Y K, RTÜK, B T K, Devlet Denetleme gibi kurumları gibi kurumlar bu yasasızlığın ve bu kanunsuzluğun tetikçisi haline gelmiştir. yirmi sekizinci yasama döneminde çıkarılan rezerv alan siber güvenlik yasası ve kamu denetçiliği düzenlemeleri ile halkı denetlemek için kullanılan araçlara dönmüştür. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, demokrasi, katılım, denetim, hesap verilebilirlik, şeffaflık ve hukukun üstünlüğü demektir. Bu torba kanun pratiğinde bu ülkelerin hiç ilkelerin hiçbirisini göremiyoruz. Bizler milletin iradesini temsil eden ve bu yüce çatı altında yargı bağımsızlığını savunmaktan, hukukun üstünlüğünü ve anayasal dengeyi korumaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
İmamoğlu'nun hali hazırda yüksek lisans diplomasının bulunuyor olması nedeniyle Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini söyleyen eski Adalet Bakanı Profesör Doktor Hikmet Sami Türk konuya ilişkin İmamoğlu'nun elinde sadece İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden aldığı lisans diploması değil, bir de aynı fakülteden aldığı yüksek lisans diploması da var. İmamoğlu'nun hukuka aykırı olarak lisans diploması iptal edilse bile elindeki yüksek lisans diploması Cumhurbaşkanlığına aday olabilmesi için anayasanın yüz birinci maddesinde aranan yüksek öğretim yapmış olma koşulunu fazlasıyla karşılayacak niteliktedir dedi. Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Azmi Karamahmutoğlu'na ses açalım. Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Azmi Karamahmutoğlu partisinin genel merkezinde gündeme ilişkin değerlendirmeler yaptı.
Ne yazık ki ülkemizde özellikle tek adam rejimine geçildikten sonra dozunu gittikçe artıran buyurgan, otoriter bir dil Türk siyasetini zehirlemektedir. Politikalarını hedef alarak muhalif siyasi partileri insanlık düşmanı ve faşist olmakla suçlayan bu dil, şiddeti ve saldırganlığı cesaretlendirdiğini bilmelidir. Bu otoriter ve buyurgan dilden kullanıcıları derhal vazgeçmelidir. Zafer Partisi hukukun üstünlüğünden yanadır. Ülkemizde hukukun ve güvenliğin yeniden tesis edilmesinden yanadır Zafer Partisi. Zafer Partisi teröre ve her türlü politik şiddete karşıdır.
Talebimiz ve beklentimiz sorumlular, bu saldırganlığın sorumluları gecikmeksizin bulunmalı, arka planı da tespit edilmeli ve yargının önüne çıkartılıp hak ettikleri cezayı almalı. Takiben Türk kamuoyu bu saldırganlıklar hakkında bilgilendirilmelidir. Olayların perde arkası tüm açıklığıyla kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Kamuoyu aydınlatılmalıdır. Gözaltılar ve tutuklamalarla yürütülen baskıcı yönetim iklimi şimdi de fiziki saldırganlığıyla ülkemizdeki baskı ortamını daha da boğucu bir hale getirmektedir. Zafer Partisi Türk vatandaşlarının hak ve hukukunu korumaya devam edecek, yapılan fiziki saldırganlıklar olsun, yargı marifetiyle siyasetten el çektirmeler olsun, tutuklamalar, gözaltılar ve mahpusluklar olsun, hiçbir baskı ve saldırıdan yılmayarak Türk vatandaşlarının hakkını, hukukunu koruyacak ve Türk demokrasisinin gelişmesi için bugüne değin olduğu gibi bundan sonra da çalışmaya devam edecektir.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan yeni anayasa tartışmalarına ortak oldu. Katıldığı bir programda konuştu. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var dedi. Ancakları da vardı. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan katıldığı televizyon programında anayasa değişikliğine dair açıklamalar yaptı.
Yeni anayasayla alakalı Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacı var mı? Var. bin dokuz yüz seksen darbe anayasasından kurtulmalı mı? Kurtulmalı. Defalarca değişiklik yapıldı, defalarca referandum yapıldı. Kendi ifadeleriyle yamalı bohçaya döndü anayasa. Değiştirmek gerekir ama mevcut yamalı bohça da olsa uygulamadıkları bir anayasayı ben nasıl güveneceğim yeni gelen anayasayı uygulayacaklarına? Böyle bir güvence vermeleri lazım muhalefet partilerine. Muhalefet bugün orada çıkmaz içerisinde. Ya tamam ben sana bir anayasa yapayım ama sen mevcudu uygulamıyorsun. Can Atalay hala içeride. Anayasa Mahkemesi defalarca çıkmasını söylüyor. Meclise gelip yemin etmesini, göreve başlamasını söylüyor. E sen bunu uygulamıyorsun. Kararın okunması gerekir dediniz. <laughs> Böyle garip bir şekilde olsa da işte C H P'li başkan vekili çıktı, kararı okudu. Daha sonra Sayın Kurtulmuş çıktı, ben bunu tanımıyorum dedi. İşte Türkiye Cumhuriyeti seksen altı milyon, yüz ikinci yılındayız. Böyle muhalefetin başkan vekili hemen apar topar şunu okuyayım da bir geçsin, milletvekili dönsün diyor. Sonra meclis başkanı çıkıyor, ben bunu tanımıyorum diyor, iç tüzüğe göre aykırı diyor. Biz hangi saiklerle anayasa yapacağız? Hangi doğrularla anayasa yapacağız? Kimin anayasasını yapacağız? Yani AK Parti'nin anayasasını yapacaksak ben buna yokum. M H P'nin anayasasını yapacaksak ben de buna yokum. Ama seksen altı milyon anayasasını yapacaksak biz yine elimizin taşın altına koymaya hazırız. Ama iktidarda bu samimiyet söz konusu değil.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Binali Yıldırım'ı ve Mehmet Şimşek'i sert sözlerle eleştirdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki iddialar için külliye taklidi binalarda kara para konuşuluyor dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyon açıklamalarına tepki gösteren Davutoğlu, teknokrat kimliğini takın, gerçeklerle yüzleş diyerek Şimşek'i halktan kopuk olmakla suçladı. Davutoğlu, O S B'lerde vergi denetimleriyle üreticinin hedef alınmasını eleştirerek fakirin ümüğünü sıktın, faizciye dokunmadın ifadelerini kullandı. Servet vergisi ve imar rantlarının kamuya aktarılmasını önerdi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i kayıt dışı üretim ve satışla mücadele kapsamında Şanlıurfa dahil seksen bir ildeki tüm O S B ve hallerin giriş çıkış noktalarına vergi müfettişleri yerleştirileceğini açıklaması üzerinden eleştirdi.
Bu şartlarda ey Mehmet Bey, elini vicdana koy. Şu sarf ettiğin sözler sana yakışıyor mu? Diyorsun ki bütün organize sanayi bölgelerinin giriş ve çıkışlarında sürekli bir şekilde maliye ayağı olacak. Sanki şimdiye kadar yokmuş gibi. Bu ayakları bırakın bırakın. Ne istiyorsun organize sanayi bölgesinde zaten zor üretim yapan üreticiden? Bu keskin dilin üreticiye geçiyor da niye faizciye, tefeciye, haksız kazançla servet biriktirenlere geçmiyor? Bırak üreticinin, çiftçinin yakasını, işçinin cebini. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ha şu kapıların önüne ve bakanlıkların önüne bir masa koy. Ve her bir siyasetçinin ve bürokratın geçen herkesten ve tabii birinci derece yakınlarının banka cüzdanlarını iste. Sonra da o cüzdanları bankalarla kontrol et. Kamyonlardan elde edeceğinin en az yüz mislini elde etmezsen gel bana sor hesabını mübarek. Bak gönüllüyüm. Meclisin kapısına koy. Önce ben geleceğim. Yok ki bankam cüzdanım da nereden bulacağım bilmiyorum ama biz de o işlere Sara Hanım bakıyor ama çıkaracağım bütün mal beyanımı bu diyeceğim. yirmi beş yıl önce siyasete başladığımda buydu, bugün de bu diyeceğim. Sor, hesap et. Bir kuruş fazla bulursan el koy. Vergilendirme, el koy. Sonra bütün dünyayı araştır. Eski bir başbakan olarak bir sent yurt dışında hesabı bulursan onu da al. Ama sonra o düşük profilli başbakanı arkamdan getir bakalım. Bak neler alacaksın neler. Neler alacaksın neler. Bin kamyonluk servet seni bekliyor. Kamyonla değil, hazineye gemilerle gelecek o para, gemilerle. Yeter ki yüreğin yetsin be adam.
Emekliler Türkiye İstatistik Kurumu önünde eylem yaparak beş Mayıs'ta açıklanan enflasyon rakamlarının gerçeği yansıtmadığını belirtti. Emekliler TÜİK önünden seslendi. Rakamlar yalan, ek zam istiyoruz. Emekliler Ankara'da TÜİK binası önünde yaptıkları eylemde ek zam istedi. Tüm Emekliler Sendikası Genel Başkanı Salman Hür kardeş, biz emekliler bizzat yaşamınızdan biliyorsunuz ki TÜİK oranları doğru değil. İktidar TÜİK verileriyle maaşlarımızı sadakaya dönüştürdü diye konuştu. Eyleme Tüm Emekliler Sendikası ve Bağımsız Emekliler Sendikası üyelerinin yanı sıra çeşitli partilerin milletvekilleri de katılarak destek verdi.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı İdris Şahin TÜİK önünde emeklilerin eylemine katıldı.
İktidar neyin hesabını yapıyor? İşte sırtımızı döndüğümüz, yüzümüzü dönmeyi artık istemediğimiz TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla sabit gelirliler, emekliler, kamu çalışanları, kamu işçileri ezildi. Aralık ayı enflasyon oranlarına bir bakın, devamında Ocak ayında açıklanan enflasyon rakamlarıyla bir mukayese edin. Devlet vatandaşını aldatır mı? Devlet emeklisini aldatır mı? Devlet çiftçisini aldatır mı? Üzülerek ifade ediyorum ki TÜİK'in rakamlarıyla oynamayı alışkanlık haline getiren iktidar iki bin on sekizden bu yana sürekli olarak TÜİK sepetine müdahale ediyor. İşte değerli emeklimiz buraya koymuş. Tencerede aş değil, et değil, taş pişiriyorlar, taş. Bunu görsün iktidar sahipleri. Yanı başındaki ekmeğe, simide ulaşmanın ne kadar zor olduğunu görsün. Çok bir şey istiyor emeklilerimiz. Tüm Emekliler Sendikası'nın değerli mensuplarının TÜİK'ten ve ülkeyi yönetenlerden bir tek isteği var. Şeffaflık, adil bir yönetim, eşitçe bir paylaşım. O yüzden diyoruz ki TÜİK sepetinde ne var? Yumurtayı dahi siz TÜİK sepetine koymaktan aciz bir iktidar haline geldiniz. Ve yaklaşık yedi yıldır o TÜİK sepetinde nereden fiyat aldığınızı açıklamadan imtina ediyorsunuz. Doğru hesaptan kaçmaz. Değerli emeklilerimiz, bu iktidar doğru iş yapmadığı için hesaptan kaçıyor ve o sepetin içinde hangi ürünler olduğunu, nereden fiyatlandırıldığını açıklamıyor. O yüzden bir kez daha milletimiz adına iktidara sesleniyoruz. Bu ülkeyi yönetirken adil olun, şeffaf olun ve TÜİK'in rakamlarıyla oynamayın. Sofradaki ekmeğimizi küçülttünüz, tamamen ortadan kaldırmayın. Emeklimizi yetmiş semte geçmişte olduğu gibi muhtaç ettiniz. Emeklimiz ay sonunu nasıl getireceğini kara kara düşünüyor ve cebindeki kredi kartlarına takla attırıyor. Sayın Erdoğan, yanı başınızda bu ülkenin kaynaklarını sömürenlerden hesap sorun ve onlardan vergi alın. Siz organize sanayi girişlerinde, şehirlerin girişlerine çıkışlarına ve hallerin girişine çıkışına vergi memuru koymayı bırakın. Yanı başınızda bu ülkenin kaynaklarını sonuna kadar sömürenlerden hesap sorun diyorum.
İhracat iklimi yavaşladı. Türk sanayicisi temkinli, iyimser. İ S O'nun imalat sektörü ihracat iklimi endeksi Nisan iki bin yirmi beş verilerine göre dış talep koşullarındaki iyileşme hız kesti. Endeks elli virgül sekiz ile son beş ayın en zayıf seviyesine gerilerken Almanya ve Birleşik Krallık gibi ana ihracat pazarlarında üretim düşüşe geçti. Uzmanlar küresel ticaretteki belirsizliklerin Türk imalatçılar için önümüzdeki dönemde daha da kritik hale geleceğine dikkat çekiyor.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kocaeli Milletvekilimiz Mehmet Aşıla ekonomik fay hattında sarsıntılar bitmiyor dedi.
Evet, birçok deprem var. Siz İstanbul depremini bekleye durun. Ülkemizde siyasi depremler yaşanıyor. Asimetrik, düzensiz ve birbirini olumsuz etkileyen bir sürü fay hattı var. Ayrıca doğumuzdaki, batımızdaki, kuzey ve güneydeki politik fay hatları da çok aktif. En önemlisi ekonomik fay hattı. Önce sars- sarsıntılarla dar gelirlere hayatı dar ediyor. İşsiz, emekli, asgari ücretli esnaf herkesi vuruyor. Karşılıksız çekten esnaf cezaevinde, vatandaş kredi kartından icra takibinde. Ailede deprem var. Aile ve gençlik perişan. Fuhuş, uyuşturucu, kumar, kara para, kara borsa kayıt dışı piyasayı esir almış. Bakınız, eğer adalet çözüm değilse ihkakı hak arayışı mafyaya kapı aralar bilesiniz. Çözüm için akıl ve vicdan sahibi herkes iş işten geçmeden bir şeyler yapmalı. Çözüm yönetimde adalet, bölüşümde adaletten geçer.
Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Trabzon'da düzenlenen halk buluşması programında iktidarı eleştirerek partinin hedeflerini açıkladı. Ağıralioğlu, Anahtar Parti'nin Türk milletinin geleceğine odaklandığını vurguladı. Dış ilişkilerde gündemindeydi. Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Türkiye'nin dış politikasını eleştirdi.
Bugün konuşuyorsunuz. Adet haline getirdiniz. Dün bir yerdeki konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı uluslararası ilişkileri böyle yönetmeyi sevdiği için söyleyebildi. Trump'a dostum dedi. Daha önce kime dostum dediğini saymayacağım. Ama şunu hatırlatmak zorundayım. Senin bu dostum dediğin adam Gazze'deki yaşayan zulme rağmen, oradaki soykırıma rağmen, orada yaşanan zulmü himaye ediyor olmasına rağmen, Gazze'liler oradan çıksın, ben oraya otel yapacağım diyen adamdır. Bir dostlarını düzgün seçer misin Sayın Cumhurbaşkanı?
Anayasa Mahkemesi sahipsiz hayvanlarla ilgili düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanunun iptali istemini reddetti. C H P on yedi maddeden oluşan yedi bin beş yüz yirmi yedi sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanunun on altı maddesinin iptali ve yürürlülüğünün durdurulması istemiyle A Y M'de dava açmıştı. A Y M Genel Kurulu başvuruyu esastan görüşerek karara bağladı. Yüksek Mahkemenin bazı maddelerin iptal istemini oy birliğiyle, bazı maddelerin iptal istemini ise oy çokluğuyla reddettiği öğrenildi.
Türkiye İşçi Partisi Sözcüsü Sera Kadıgil, A Y M'nin sokak hayvanlarının öldürülmesinin önünü açan yasayı iptal etmesinin ardından katıldığı televizyon programında Anayasa Mahkemesi'nin önünde bir fırsat vardı. Bu yasayı iptal edebilirdi. Ama bir hukukçu olarak utanç içinde söyleyeceğim, Anayasa Mahkemesi iptal etse ne olacaktı ki, dedi.
Buna yasa denemez çünkü ne olduğunu bilmedikleri, tamamen yalan ve kara propaganda üstüne kurulu. A K P'nin yirmi yıllık görev suçlarını sokaktaki ağızsız, dilsiz, masum canlıların üstüne atıp kaçabiliriz. Bu arada da hayırsız adadan beri görülecek en büyük katliamın sırtını da bizim, yani bu neslin, ülkenin bu neslinin üstüne atabiliriz sanıyor A K P. Anayasa Mahkemesi'nin önünde bir fırsat vardı dün. Bunu redde, bu yasayı iptal edebilirdi ve bunun gerekçeleri, dayanakları da vardı. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Orada da söyledim. Bu iptal edilebilir miydi? Evet. Anayasamız genel olarak hayvan hakları anlamında çok ileride duran bir yer değil. Çok net bir yerden iptal edilebilir. Halk sağlığından iptal edilebilirdi. Hani atıp yatıp kalkıp yalan söylüyorlar ya, kuduz vakaları artıyor şöyle. Bu yasayı biz uygulatmayacağız yine ama uygulayabildikleri yerlerde görecekler halk sağlığının ne hale geldiğini. Hani Anayasa Mahkemesi'ndeki yargıçlar bir dayanak bulamadılarsa bunları biz anlatıyoruz her yerde. Dinleselerdi böyle bir dayanağa dayanabilirlerdi ama Özlem Hanım, burada daha vahim bir tablo var. Yani böyle artık bir hukukçu olarak ben çok utanç içinde anladım. Milletvekilinde geçtim. Bir avukat olarak, avukatlık yemini etmiş biri olarak utanç içinde söyleyeceğim bu söyleyeceklerimi. Anayasa Mahkemesi iptal etse ne olacaktı?
Panorama Siyaset'in sonuna geldik. Aktaracaklarımız bu şekildeydi. İyi akşamlar, mutlu hafta sonları efendim.